Böyle daha mantıklı geliyor benim için. Türk kahvesinin faydaları. Son günlerde trend olan formüllerden biri de Türk kahvesini tarçınlı yapmak. Tarçınlı Türk kahvesi hem bağışıklığı güçlendiriyor hem de kilo vermeye yardımcı oluyor. Tarçınlı içildiğinde kilo verdirdiği söyleniyor.
Hiç duymamıştım.
Peki sizce mümkün mü?
Olabilir.
Olmaz ya.
Yemek sonrası bir tatlı ihtiyacı olduğunda tarçınlı Türk kahvesi içmek o isteği baskılayacaktır.
Hem tarçın hem Türk kahvesi ikisi ayrı ayrı faydalı, birleşince daha da sağlıklı. Özellikle kilo vermede.
Kilo verme sürecinin ilk yolu dengeli beslenmekten geçiyor. Sonra da spor yapmaktan. Ancak bazı besinler ve içecekler var ki kilo vermeye yardımcı oluyor. İşte onlardan biri de tarçın.
Bir fincan Türk kahvesinin içerisine bir çay kaşığı kadar tarçın koyduğumuzda tarçının antioksidan özelliği olduğu için bağışıklığımızı güçlendiriyor, metabolizmamızı hızlandırıyor ve en önemlisi kilo vermede çok yardımcı.
Günde iki veya üç tane Türk kahvesi içmek istiyorum. İlk defa tarçınlı içtim. İyi faydası olacağını düşünüyorum. Tadı klasik Türk kahvesinden farklı ama e, güzel bir tadı var.
Tarçının faydalarını saymakla bitmiyor. İşte uzmanlar günde bir Türk kahvesinin içerisine bir çay kaşığı tarçın atarak kilo verebileceğimizi söylüyorlar. Böyle etkileri mi varmış? Şaşırdım. Bundan sonra öyle deneyeceğim.
Özellikle yemek sonrası kan şekeri dalgalanma gösteriyor. Bunu da Türk kahvesinin içerisine tarçın ekleyerek dengeleyebiliyoruz. Tarçın insülin seviyesindeki dalgalanmayı önleyerek kan şekerinin ani yükselme ve düşmelerini de engellemiş oluyor. Böylece iştahı da kontrol altında tutabiliyoruz.
Zayıflamaya yardımcı oluyor.
Güzel oldu. <laughs> Ama hiç bilmiyorum, duymadım yani.
Peki içer misiniz bundan sonra?
Bir denemek lazım.
Tarçın suyu nasıl hani
İyice karıştırıyoruz. Bunu evde e, cezveyle kısık ateşte yaparsak daha güzel olur.
Tadı nasıl peki?
Tadı da gayet güzel.
Bu haberle birlikte kahvaltı haberlerini noktalıyoruz. Yarın saatler sekizi gösterdiğinde güzel haberler vermek umuduyla sizleri burada bekliyor olacağız. Şimdi gidelim. Birazdan Canlı ile Tatlı Sert programı önemli konu ve konuklarıyla sizlerle. Hoşçakalın. İyi günler. Bu tane tane lezzetli pirinç pilavının sırrı Suntat Bağlı Pirinç. Tüm seçkin marketlerde. Suntat, Suntat.
Olursa iyisi olsun. Suntat Gurme Pirinç şimdi tüm seçkin marketlerde.
Her gün şükrettiğimiz nimetler birçok insan için bir hayal. Bugün dünyada her yirmi iki kişiden biri insani yardıma muhtaç. Zekat bu eşitsizliğe bir çözüm yolu. İslami Fon zekat bağışıyla gıda, sağlık gibi hayat kurtaran destekleri muhtaçlara ulaştırıyor, sürdürülebilir projelerle yaşamlarını kalıcı olarak iyileştiriyor. Sen de yardım et. Zekatınla bereketi paylaş. Şimdi bağış yap.
Vav Radyo. Kulaktan kalma.
Yardımınla hayatlar güzelleşecek. Zekatını ver, bereketi paylaş. Şimdi telefonla bağış yap.
Sabah Avrupa şimdi cepte. Avrupa'nın en büyük medya platformlarından iKiosk'ta. Elektronik gazeteniz Sabah ister cepte, ister tablette, dilerseniz bilgisayarınızda. Sabah Avrupa'yı iKiosk içinde bulup tek dokunuşla okuyun. Üstelik aylık sadece on dokuz nokta doksan dokuz euro. Ayrıntılı bilgi Sabah Avrupa'da.
Evi yalan Anam marketinde efsanevi öğrendim. Ne? Sizin yalancı yemek fakiri. Ne? Ne ne? Ne? Ne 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 ne? Bizim burnu. Başka bir şey diyemiyor musunuz ya? İstiflerde şok olarak üst üste geldi hepsi.
Ay ne utansın ya. Sevgili yapmışsın lan. Bir de bebek bey patlaması.
Ömrümüzü delip tokatlayıp kaçtı.
Ağzın top. Benim torunum hırsız var.
Bunu bilemem.
Ne yapıyorsun lan sen?
Şampiyon Melekleri yuvasına Trent Park'ta ağaç dikme programı.
Şampiyon meleklerimizin adlarını ve anılarını yaşatmak için.
Londra ve Newcastle şehrinde gayrimenkul yatırım fırsatları.
Büyük bir avantaj var yani yatırımcılara.
İngiltere'de gayrimenkul alırken hangi izlenmeli?
Kağıt adına alınca farklı, şirket adına alınca farklı.
Son model mobilyalarda farklı seçenekler.
Hepsini açık açık olarak
Belediye evinde yaşadığınız problemler için yasal hakkınız.
Bu sorunlarla beraber yaşamak zorunda değilsiniz.
Güney Londra'da iz bırakan tüm lezzetleri.
Online rezervasyon sistemimizi beklerim.
Terapi nedir? Psikolog Filiz Çakmakçı anlatıyor.
Hayat uzmanlarla uzmanlık desteği alabilirsiniz.
Yenisi Londra konserinden Londra Aktüel bu akşam A T V Avrupa ekranlarında.
Gizli kültürel ve ekonomik özellikleriyle dünya genelindeki gelişmeleriyle Hollanda ve iş dünyası Yıldız T V Can Yıldız'ın sunumuyla her cumartesi A Avrupa'da. Evlatlarım için korktuğum için değil, evlatlarım zarar görmesin diye susuyorum. Şantajlara uymuyorum. Benim ailem ya da Handan'ın ailesi yaptıklarım yüzünden zarar görürse seni bu dünyadan silerim. Emel işi seçerken ben oğlumu biliyorum. Elinde bu videoyu kaydı var. Ya da çocuklarım sarsılmaz.
Bak bakalım dünyayı başına yıkıyor mu, yıkmıyor mu?
Avrupa'nın en yüksek kariyer programı Vizyon yeni sezonunda ekranlara bomba gibi geliyor. Türkiye, Almanya, Fransa, Belçika ve dünyanın bir